Bilindiği gibi 1915 Birinci Dünya Savaşı patlamış. Osmanlı savaşın içerisinde kendini buluyor. Almanların yanında, Almanlarla birlikte müttefik olarak birlikte Çanakkale cephesinde yeni bir ordunun kurulması gerekiyor. Bu ordu 5. Ordu Liman Van Sanders başına getiriliyor. Ordunun içerisinde de kendisi Bulgaristan'da, Sofya'da ateşe konumunda olan Mustafa Kemal'e 2 Ocak'ta şöyle bir yazı gidiyor. Evet, talepleriniz doğrultusunda, dilekçeleriniz doğrultusunda 19. Tümeni Tekirdağ'da kurma görevi aldınız diyen o yazıyı alıyor. Hemen Bulgaristan'daki ateşe görevliliklerinden feragat ediyor. Geliyor payitahta İstanbul'a. İstanbul'da resmi anlamdaki konuşmalardan sonra 2 Şubat 1915'te Tekirdağ'a geliyor. Tekirdağ'da 19. Tümeni kurma görevi alıyor. Ve aldığı o görevle birlikte 3 alayı oluyor. 72. alay, 77. alay ve 57. alay. 77 ve 72 Musul, Kerkük civarından geleceği için elinde bir tek alay var. O da 57. alay. Onun burada derlenip toparlanması, yeniden şekillenmesi, arkasından 22 Şubat'ta sancak teslim ediliyor Hüseyin Avni'ye. 628 tane askerimiz, 57. alay askeri buradan Alep ve Reşadiye gemileriyle Çanakkale'ye gidiyor. Çanakkale'de 8,5 ay boyunca kara muharebelerin en yoğun çatışmanın olduğu noktada 57. alayın bünyesinde şu anda 38 tane Tekirdağlı şehidimiz var. Bunlar Çorlu'dan, Malkara'dan, Saray'dan, Şarköy'den, Muratlı'dan, Hayrabolu'dan olan şehitlerimiz var. Biz o şehitlerimizin yaka numaralarıyla birlikte genel kurmaydan aldık. Dedik ki sembolik de olsa Tekirdağ'daki insanlarımıza şehitlerimizi getirelim. Şehitlerimiz tanışsınlar, yaka numaralarını, dedelerini, atalarını bir daha manevi anlamda, moral anlamında görsünler diye böyle bir şehitlik kurduk. Ve bu şehitliğin içerisinde şu anda 38 tane Çanakkale 1915 Kara Muharebelerinde şehit olmuş Tekirdağlılarımız var. Bunu ikinci yılımız oldu ve çok büyük bir ilgi var. Akşamları bütün çocuklar geliyor, yaşlılar geliyor. Herkes duygusal anlamda ağlıyor, fotoğraflarını çekiyorlar. İşte biz anlatıyoruz kendilerine. Her gün saat 6 civarında şeyimiz var, sohbet toplantılarımız. Bu sohbet toplantılarında Tekirdağlı şehitlerimizi kendilerine tanıtıyoruz.
Bu 57. alaydan dönen var mı?
Tabii ki.
Hepsi şehit olmuş?
yani yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir efsane yok. Çünkü buradan dönenler var. Gazilerimiz var, geriye dönenler. Galiçya'dan dönenler var. Filistin'den dönenler var. Yani öyle bir şey sadece manevi anlamda bir yük yüklemek, bir ağırlık yüklemek için dönmediler, hepsi şehit oldu diye bir şeyimiz var ama böyle bir şey yok. Tekirdağ'da 57. alayda dönenler var, gazilerimiz var. Diğer bölgelerde gazilerimiz var. Çünkü sürekli takviye alıyor. Ama şöyle bir şey de var. Örneğin 628 kişiden dönen yok. Hepsi Çanakkale, Galiçya ve Filistin'de şehit oldu. Yani sürekli takviye alıyorsun, sürekli muharebelerin içindesin, sürekli savaşın içindesin. İnsanlar şehit oluyor. Şehit olanın yerine hemen yeni bir takviye yapılıyor. Ama şu genel bir sözcük oldu. Hiç kimse geri dönmedi. O sözcük sadece 57. alaya maneviyatı yükseltmek için. Çünkü bildiğiniz gibi Mustafa Kemal'in en önemli Çanakkale'nin kaderini değiştiren bir alay. İttihat Birliği olduğu halde 27. alay, Şefik Aker'in alayı kıyıyı tutuyor 3 taburuyla. Saat 9.30 gibi, 10 gibi 27. alay eriyor. Geriye sadece ve sadece Merkez Tepe'nin orada bir olay var. Yani bugün de anlatılıyor ya, nereye asker dediği olay. İşte 15 tane asker kalıyor 27. alaydan. Onlar da geri çekiliyor, mermileri kalmamış. O alayın da biz şu anda kurmuş olduğumuz derneğin içinde, bünyesinde, onun için 57. alay ilişkisi çok önemli iki alayın. 27. alayın o 15 askerine yere yatın, süngü takıp yere yatın dediği anda İngilizler süngü takıp yere yattıklarını görünce duruyorlar. Durdukları anda ah diyor, tamam, savaşı kazandığımız an bu an. Ve cepheye direkt müdahale ediyor. İttihat Birliği olduğu halde cepheye müdahale. Ondan sonra zaten cepheye sürekli müdahale ederken 57. alay gittikçe cephedeki ağırlığı daha da yükseliyor. Ve biz de 57. ve 27. alayların buradaki temsilcileri olarak onur ve gurur duyuyoruz, anlatıyoruz. Sizlerin de sayesinde gerçekten ülkenin geleceğine ışık tutmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.